Ben önceki oyunda 200 TL kazanmıştım. Sonra bu yemeklerle de challenge yapmıştım da bu yemeklerin hepsi benim oldu. Yes!
Ay İpek ne yapıyormuş acaba? İpek ne yapıyorsun?
Ya dünkü oyunlara bakıyorum.
Dünkü oyunlar mı?
Geçen yaptık ya.
Ha, geçen çektiğimiz videonun şeylerini.
Hı hı.
Ada sen kazanmıştın değil mi onda?
Evet.
Ne oynamıştınız?
Gözü kapalı yiyecekleri tahmin etme.
Ha sen kazanmışsın bayağı İpek.
Hatta 200 TL kazandı.
Evet ödülünü almışsın. Şimdi hangisini yiyeceğini mi düşünüyorsun?
Evet.
Aa bayağı bir şey kazanmışsın İpek.
Ben bunu yiyeceğim.
Tamam. 3.
Ha abla, bu gece ben böyle gülme sesleri gibi duydum. Bir ses duydum.
Gülme sesi mi? Nasıl yani?
Yani cadı hani sesi olur ya.
Cadı sesi mi İpek?
Gülme.
Ay sen yanlış duymuşsun İpek. Cadı ne arasın bu evde? Ben hiç duymadım onları. Sen emin misin duyduğundan?
Evet.
Ama sen yanlış duymuşsundur. Gene saçma saçma videolar mı izledin?
Ya hayır.
Ondan etkilenmişsindir. Sen bilirsin. Açmana yardım edeyim mi?
Evet.
Edeyim. Hmm.
Abla, annem nerede?
Efendim İpek? Annem markete gitti, daha gelmedi.
Kaçta çıktı ki?
Bilmem bayağı bir olmadı yani. 10 dakika falan oldu. Neyse dur açayım.
Aa, değişimde ne güzel aldım ya. Botu falan aldım, hemen çıkarayım. Cin. Çok tatlı. Acaba buna Pamps'la mı değişim yapsam ben? Ses nereden geldi ya? Neyse ablam yapmıştır herhalde.
İpek ne oldu?
Az önce duymadın mı? Ses geldi.
Ses mi?
Takır tukur iki kere. Bir keresinde sen
Evet ben de duydum ama ben yapmadım onu. Sen yapmışsındır diye düşündüm.
Hayır, ben de yapmadım.
Emin misin?
Evet.
Ah, İpek ses geldi.
Aa!
Annem eve gelmiş olamaz değil mi?
Bilmiyorum ki. Bakalım.
Gelmedi herhalde büyük ihtimal. Gelmedi ki daha. Aa, İpek ses geliyor. Gel. Korkuyorum ya sen?
Çok.
İpek az önce bir ses mi geldi?
Evet, 3 kere aynı ses geldi.
Hem de 3 kere geldi değil mi?
Evet.
O neydi öyle?
Bilmiyorum.
Gel bakalım. Ay. İlk önce bak bakalım. İpek dur bakayım orada.
Evet.
Bir şey yok sanki buradan gelmiş ses değil mi?
Evet.
Hah?
Aa, cadı gelmiş. Ah, İpek gördün mü?
Evet.
Allah, o neydi öyle?
Cadı.
Cadı mı baktı bize?
Evet. Kapıda gelmiş.
Olamaz. Aa, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Evimizde bir cadı var. İpek sen haklıymışsın. Dün gece duyduğun ses cadının sesiymiş galiba.
Evet. Hatta gece de aynı sesi duydum ben.
O zaman o bugün hep bizim evimizdeymiş çoktan. Acaba niye burada?
Ne bileyim.
Gerçekten çok korkutucu değil mi? Gördün mü yüzünü?
Evet. Evet, çok kötü. Önden beyaz saçları vardı.
Ay evet, ben de gördüm.
Aa, efendim.
İpek, az önce İpek bir şey diyeceğim. Annem şu an markette değil mi hala? O zaman evde gerçekten gerçekten bir cadı var.
Evet. Evet.
O zaman biz ne yapmamız lazım? Annemizi mi arasak?
Bilmem ki.
Annemizi arasak annem gelir değil mi?
Evet, deneyelim mi?
Deneyelim. İpek al benim telefonum.
Alo? Çalmıyor, açılmıyor.
<gasps> İpek top geldi. Hem de aradan geldi.
Evet.
Fark ettin mi?
Hala arada demek ki ya.
Topu alalım gel. Topu bir daha atmasın bize. Topu alıp gene yerine koyalım o zaman. Gel oturalım.
Bizde dursun belki.
Bizde dursun evet. Ay bu iyice delirmiş bu kadın değil mi?
Evet.
Bizim evimizde ne işi var bunun? 3.
O hazine benim olmalı. Sepetin içinde bir sürü mamalar var. Onları ben alacağım. Şimdi gidiyorum. Hadi gidelim.
İpek şimdi o zaman gerçekten burada kalmalıyız bence. Şu an hiç şey yapmayalım.
Evet.
Gelirse bunu ne yapalım biliyor musun? Atalım bence evet.
Atarım. Çok korkuyorum.
Ha, orada bir el var. İpek. İpek galiba kazandık. Çak. Galiba onu kaçırdık mı?
Evet.
İnşallah kaçırmışız. Bir daha gelmez. İpek bunları alalım buradan. Bunların peşine düşmüş. Senin yemek hazineleri ödülüne gelmiş.
Bunu elliyordu.
Fark ettin mi? Evet, bunları almaya çalışıyordu. Bunları sakla tamam mı? Bu kadının amacı ne acaba cadının değil mi?
Geleceğim sizi yakalayacağım. O sepet benim olacak.
3.
Tekrar geleceğim. O sepet benim olacak.
<laughs>
Evet bakalım. Aa İpek. Baksana İpek. Çok güzel arkadaşlar. Yılbaşı süslerine bayıldım. Bakar mısınız? İpek.
Efendim.
Gel bakalım başka neler varmış.
Ben göz bandı.
Göz bandı mı alacaksın? Göz bandı nerede acaba?
Şurada.
Ha, bak burada defterler var. Çok güzel defterler var İpek. Gördün mü? O defteri biz zaten görmüştük İpek. Dur bakalım başka ne varmış. İpek göz bandı istiyor. Bir bakalım ki göz bantları nerede arkadaşlar? Aa, burada olabilir mi İpek? Ha gel bak burada olabilir gel. Bak burada. Gördün mü?
Yeah.
Aa evet, göz bantları ne kadar güzel. Bakayım bak bu daha güzel sanki. Daha iyi. En azından göz şekli gözümüz. Sen de şöyle bir şey de alabilirdin aslında İpek.
Sen bunu al.
Yok bu daha güzel. Şunu alayım hadi. Gel bakalım şimdi başka ne varmış.
Çok güzel.
Ne? Squishy mi? Ay geçemedim. Yürü bakalım.
Arkadaşlar.
Aa bir şey düştü. İpek onu kaldırır mısın? Burada ne varmış? Evet şimdi bakalım. Bak burada ne varmış İpek? Aa pomponlar var. Burada makyaj yapıyorsun. Evet makyaj yapıyoruz arkadaşlar burada. Bakayım burada neler varmış İpek. Bir dakika. Aa burada bir şey buldum. Ay sen ne şeker bir şeysin. Çok tatlı. Evet devam ediyoruz. Bakalım. Taraklar da varmış. Çok güzel taraklar var İpek burada. Ay buna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel cici taraklarımız da var. İpek nereye gitti bakalım. Aa bunlar da çok güzel İpek. Şu da çok güzelmiş. Bak yumuşacık. Bakayım burada ne vardı? Ha. Burada da şöyle kırtasiye malzemeleri var. Hangisi? Neresi güzel İpek? Hiç güzel değil. Ben beğenmedim. Bunlar var bak böyle. Bence bunlardan bakalım.
Ama bu güzel.
Ha şu güzelmiş. Şu elindeki güzel bence. Evet bence elindeki güzel. Bakayım başka ne varmış. Şunlar da çok güzelmiş. Evet. <clears throat> Evet. Başka ne varmış? Gel bakalım. Ne oldu? Bu ne? Dergi değil o.
Hayır, içindeki şeyler var.
Ha, küçük stickerlar var. Şöyle ayıcıklı falan.
Değil, hayır, oyun.
Gel bakalım bir öteki tarafa şöyle gidelim. Aa bak burada ne varmış İpek. Gördün mü? Çok tatlı. Gel bakalım peluşlar bu taraftaydı. Ay burada da çok güzel ciciler var. İpek, peluşlar da var burada. Çok güzel bak. Aa, prenses şeyi var. Tacı var burada. Çok güzel. Aa bu ne güzelmiş. Çok tatlı.
Yiyeceğim.
Hamburger. Oo, kocamanmış. Bu İpek, bu ne? Al. Bakalım. Aa bak burada şey var. Niloya'nın topları varmış. İpek gördün mü?
Evet.
Güneş de çok güzel. Bir güneş alsana eline. Bakayım. Oy çok güzel. İpek ellerinde ne doldurdun sen? Bak bu da çok güzel. Şöyle. Güneş çok tatlı. Onları tamam. Gel bakalım. Hangisi? İpek o güzel değil. Diğer ilk gösterdiğin çok güzeldi.
Bu nasıl?
Onu niye aldın?
Hangi?
Onu hiç beğenmedim.
Hangi?
İlk gösterdiğin evet.
Ha, o.
O daha güzeldi. Keşke onu alsaydın. Burada da bakalım. Çok güzel kurdeler var arkadaşlar. Burada süsler var. İpek. Başka ne aldın? Bakayım aldıklarına bir bakalım.
Ya fazla.
Yelpaze ne işi var? Şey alalım ya. Neydi? Bir eldiven alalım bence. Gerçi şeyde vardır gratis'te eldiven. Gel bakalım başka ne varmış. Burada şemsiyeler var. Bu taraflarda pek bir şey yok. Burada aynalar var. Çok güzel. Aa, ayna da gözüktü. Ha?
Ayakkabı.
Ayakkabı mı? Ha, bunlar şey koku. Araba kokuları İpek. Bunlar değil.
Nereye gidelim?
İpek. İpekçim. Sen peluşların yanından çıkamadın mı?
Hayır, şu kediye bak.
Ay, kedi çok güzelmiş. Çok tatlı. Bakayım. Hemen. Bayıldım. Çok güzel. İpek baksana çok tatlı. Kedicik. İyi. Bakalım. Nereye gidiyorsun? İpek nereye gidiyor? Tabii ki de oyuncakların içinden boğuldu arkadaşlar. Evet. Şimdi biz buradan hemen ödememizi yapalım İpekçim. Çıkalım bakalım. Nerelere gideceğiz? Ne oldu? O ne? Puzzle. İpek, bunların hepsi Lego, puzzle. Burada da Lego ve puzzle'larımız var arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi nereye gideceğiz bakalım. Bakalım. Hey! Aa, Tenge orada oynuyor.
Aa, this is another African dance.
İpek merdivende. Hiç Tenge git artık evine git.
Kapat, bize gelir.
Hayır evine gitsin. Tenge evine git artık. Hadi bundan sonra gelme tamam mı? Hadi bay bay. Hoşça kal. İpek. Tenge gitti. Daha kapı.